Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu YouTube hakkında bölümüne Instagram gibi uygulamaların linkini nasıl koyulur onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi videoya geçebiliriz arkadaşlar. Buradan kanalım bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Normalde bu ilk başta çıkmıyor arkadaşlar. Buradan ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Kanal düzenini özelleştir yazıyor arkadaşlar. Onu aktifleştiriyoruz. Durun ya da ben size şöyle göstereyim. Ben bunu kapatayım önce bir. Bağlantıları düzenle bölümü var arkadaşlar. Buradan aşağıda özel bağlantılar var arkadaşlar. Kanal resminde ilk özel bağlantıya yer paylaşımı ver falan yazar. Buraya Facebook mu, Instagram mı, Twitter mı bunu yazabiliyorsunuz. Sonra da buraya da arkadaşlar hesabınızın linkini ekledikten sonra bitti diyorsunuz. Buradan sonra da arkadaşlar kaydoluyor zaten. Ben şunu aktifleştireyim. Bu arada arkadaşlar bu kanal düzenini özelleştirerek aktifleştirdikten sonra yapın. Şimdi bir deneyelim yine de arkadaşlar. İşte arkadaşlar burada. Tıklıyorum. İşte arkadaşlar kanıtı burada. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle.